Selam hanımlar beyler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte meşhur dizinin Squid Game'in Red Light Green Light modunu Call of Duty'de deneyeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Hadi oyuna geçelim. Green Light.
Green light.
Hadi bakalım. Ah, erken durdum, erken durdum.
11 players eliminated.
Yürü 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 yürü.
7 players eliminated.
Hadi. Koş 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 koş. Vallahi elim mouse klavyeden <laughs> çekiyorum o derece.
1 player eliminated.
<laughs> Açlık yapmayacaksın burada.
1 player has won. 2 players have won. 7 players have won.
Açlık yapmayacaksın. Açlık yapmaya gerek yok. Açlık yapmaya gerek yok.
No players eliminated. 10 players have won.
Yes, tamam.
11 players have won.
Qualified. Okay.
17 players have won.
<laughs> Yeri yere atmış bu da. <laughs>
1 player eliminated. 19 players have won. 20 players have won.
Tamam. İlk turu geçtik. 13. olduk. Bakalım. Daha iyi olmaya çalışacağım. Round 2. O köşedeki uçan ne? Yastık ne? Yastık mı? Ne o? Go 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 go. Durdum. Açlığa gerek yok. Açlığa gerek yok.
3 players eliminated.
Durdum.
4 players eliminated.
Hadi.
1 player has won.
Ah! Yetişemedim.
3 players eliminated.
Hadi.
2 players have won.
Geçtim geçtim geçtim.
3 players have won.
5. oldum sanırım bu turda. Bu turda daha iyiyiz.
1 player eliminated.
Daha iyiyiz.
7 players have won.
Tiplere bak, aynılarını yapmışlar ya. Çok iyi abi.
8 players have won.
<laughs> Ben diziyi çok seviyorum bu arada. Kusura bakma, ben birazcık şeyim, fanı gibiyim yani. İlk başlarda hiç ısınamamıştım diziye. Herkes çok seviyor, övüyor falan diye. Ama ben hani sonradan izledim. Ve mükemmel yani. <laughs> Çok hoşuma gitti. Dur.
One player eliminated.
Go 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 go. Hayır. Hayır.
One player eliminated.
Hayır. Açlık yaptım. Açlık yaptım ya. Gitti mi? Abi durmuştum ama ya. Ah, pis pis milim saniyeyle ya. <laughs> Evet. Hemen ikinci oyuna devam ediyoruz. İlk oyunda şanssızlık eseri milim saniyesi böyle elendik. İkinci turda daha dikkatli olmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Başlayalım.
You will be playing red light, green light.
Light green light. Go. Gitti güle güle.
8 players eliminated.
Lan!
2 players eliminated.
Bu sefer elenen yok. Aa, elendi mi? İki kişi gitti.
2 players eliminated. 1 player has won. 2 players have won.
Oh, geçtim. Altıncı olduk.
9 players have won.
Güzel güzel güzel. Güzel başladık bu sefer.
1 player eliminated. 13 players have won. 14 players have won. 22 players have won.
Yes.
1 player eliminated. 24 players have won.
Çok erken durdu bu ya. Çok erken durdu bak.
No players eliminated.
Çok garantici oynuyor. <laughs>
25 players have won. Congratulations to our winner.
Pam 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 para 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 pam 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 ram pam pam para ra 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 ra. <laughs> Çok eğleniyorum. Ya bunun modunun yapılması çok güzel bir şey ya. Round 2. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Kalenin önündeyiz şu anda. Oo, uzun mu geldi mesafeye? Bir dakika. Neyse. Go.
4 players eliminated.
Durdum, durdum, durdum. Vallahi durdum.
5 players eliminated.
Ucu ucuna durdum var ya. Birinciliği kaçırdım.
2 players eliminated.
Okey.
1 player has won.
Birinciliği kaçırdım. İkinci mi üçüncü müyüm?
2 players have won.
Dördüncüyüm lan. Oo. Yanımda birkaç kişi daha varmış demek ki.
8 players have won. 1 player eliminated.
Güzel güzel. Dur bakalım. Bu yastık ne işe yarıyor acaba?
11 players have won.
Gitti mi lan? Gitmedin değil mi?
No players eliminated. 12 players have won. 13 players have won.
Güzel. İkinci roundu da geçtik. Şimdi daha dikkatli.
14 players have won.
Üçüncü rounddayız.
Congratulations to our winner.
Bakalım neler olacak. Birazcık endişeliyim. Geçen sefer üçüncü roundda elendiydim. Daha dikkatli oynamaya çalışacağım. Go. Durdum. Vallahi durdum.
No players eliminated. 1 player eliminated.
Şey de değişiyor. Kızın söyleme...
1 player eliminated. 1 player has won. 2 players have won. 5 players eliminated.
Yes, yes, yes.
4 players have won.
Üçüncüyüz. Bu sefer üçüncüyüz. Artıyoruz. Bu sefer artıyoruz. Bu iş nereye kadar gidiyor?
1 player eliminated.
Herkes dikkatli dikkatli oynayabilir. Tan tan tan, pam, pam, pam. Victory. Aa, bitti mi? Aa, üçüncü olduk. Güzel. Bitti mi oyun peki? 3 tur muydu? Aa, çok iyi lan. Ya işte bu. İkinci oynayışımızda da hemen sıralamaya girdik. Ben çok sevdim modu. Çok eğlenceli. Yani çerezlik, böyle ara ara sıkıldım mı girebileceğin güzel mod olmuş. Tavsiye ederim. Bir sonraki oyunda, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol oyunlu günler diyorum. Hoşça kalın.